Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi birde Iniesta'yı alıyoruz bakın. Futbol puanına bakın yukarıdan. yirmi altı bin üç yüz. Iniesta kaç futbol puanı? Ben e, Ronaldo'yu almayacağım. Mantıksız olur benim için. Iniesta'ya bakın. iki yüz futbol puanı var. Demin bir maç oynadım. O maç sayesinde o maç sayesinde arkadaşlar o üç yüz oldu. Şimdi Iniesta'yı alacağımız maçı izleyin arkadaşlar. Demin bir maç yaptım. dört bir kazandık. Evet arkadaşlar, takıma geçelim hemen. Evet arkadaşlar, Bayern Münih dedik. Bayern Münih'e bakın. Oyun herhalde delirmiş de neyse. Kaydetme diyeceğim. Real Madrid olsun. Arkadaşlar Real Madrid'de oyun yapmayacağım. Başka bir takım da seçebilirim. Çok da iyi yok da Manchester City de City'si. Sadece Manchester City, başka takım seçmeyeceğim. Böyle yapmak istiyorum. Sterling'i de şuraya koyalım arkadaşlar. Böyle yine girdi. Arkadaşlar. Evet. Tamam, forma. Bazen arkadaşlar sol yana bakıyor da. Başlıyoruz. Arkadaşlar ben bir maç açılınca geleceğim. Evet arkadaşlar, maç başladı. Yani takım Hatay'dan seçmiş, güzel takımı yapmış arkadaşlar. Güzel dizmiş. Forma güzel de oyuncu. Yok, forma girmemiş arkadaşlar, yedekmiş. Başlayalım maça. Arkadaşlar hızlı başlayacağız.
Evet. Arkadaşlar maç başlıyor. Manchester City versus. Paris Saint-Germain. Benim takımın namı değer Manchester City değil. Doruk Spor arkadaşlar. Bayağıdır PES videosu atmıyorum. Oyuncu takımı ne bilmiyorsunuz. Evet, Rodriguez'i hemen aldık. Sterling. Arkadaşlar bu da Alonso Deniz hediyesi oldu. Bugün gidip alabilirsiniz. Eski bir oynayanlar Mendy, Sterling, Sterling, Sterling. Di Maria oynatacak. Ağzıma girecek az daha Di Maria. Florenzi, Kimpembe, Kimpembe, No, Navas, Bernard, İyi, bir kafaya gidiyordu olmadı. Walker, Walker oynattı. Fernandinho. Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim. Benim en son videomun nedir? En son videoya yakın. Arkadaşlar işte ben P S'de ağaç kırma videosunda size sormuştum. Demiştim ki arkadaşlar e, ne ay pardon arkadaşlar şöyle demiştim. Arkadaşlar G T A'yı ben televizyonunda kamerayı göstererek oynayayım mı diye sordum. Hiç kimse cevap vermemiş arkadaşlar. Herkes bunu söylesin arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler de yaz arkadaşlar. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? İsteyenler istiyorum yazsın, istemeyenler istemiyor. Arkadaşlar yorumlara yazamıyorsanız arkadaşlar başka bir video girin arkadaşlar. Birkaç video önce de başlardaki bir videomda arkadaşlar o videoda arkadaşlar yorum bırakabiliyordunuz. Çocuk kanallarında yorum bırakma şeyi, kendi çocuğun falan olduğu kanallarda yorum bırakma şeyi olmuyor. Bazı videolarda oluyor. Onun için arkadaşlar iyiyim diyorum. Rodriguez, Rodriguez, Kevin De Bruyne. Ben Diaz, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne, Sterling, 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 Danilo, Florenzi. Şu Danilo arkadaşlar, Kaptan Tsubasa falan vardı. Televizyonda ben oynuyorum. Arkadaşlar işte oradaki Danilo gibi. Neymar, M Mbappe, Ederson arkadaşlar izin vermedi. Ederson, Thiago Silva, Bernard, Icardi, Rodriguez, Ruben Dias. Evet, Verratti, Fernandinho, Ruben Dias.
Kevin De Bruyne, Agüero, Kimpembe, Neymar, Mbappe, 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 Mbappe'de inanılmaz bir hareket arkadaşlar. Mbappe, kaleci Ederson, kaleci Ederson, kaleci Ederson. Güzel bir kurtarış geldi Ederson'dan. Evet, Neymar orta yapıyor. Ben bir arkadaşlar önceki maçta iyiyim. Ben Karim ben yapmıştım. Ne oldu? Verratti. Ederson. Laporte bizim bitti Ederson. İlk yarı bitti. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlıyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Başka televizyondaki e, Kaptan Tsubasa falan değişik değişik başka oyunları da var arkadaşlar. PlayStation oyunları var. Fall Guys, Fall Guys. Yanlış anlamayın arkadaşlar, o derler ya. Fall Guys, Fall Guys, ondan sonra oyun oyun falan derler ya. Ben, benim de orada aklıma geldi arkadaşlar. Yanlış anlamayın. İşte arkadaşlar bir sürü oyun var. Supraland'ı da yakında almayı düşünüyorum. Arkadaşlar belki alırım. Arkadaşlar televizyonda bu tarz oyunlar var. Yani PlayStation üzerinden size söylediğim bu oyunlardan isterseniz arkadaşlar onları kamera açısından gösterebilirim. Normalde tabletten böyle çekeceğim arkadaşlar. Diğer kısmını yayınlayacağım. Evet, konuşurken gol yiyeceğiz gibi geldi bana ama yemedik. Ederson ne yaparsın? Agüero. Arkadaşlar bazı abone olduğum kanallardan başka abonelikler geldi. Mendy Mendy bırakamadı Kevin De Bruyne. Onun için o geldi. Laporte, Ederson, Agüero, hayır. Neymar, Laporte, ne oldu? Kardeşim ne var? Ya neresi offside? Arkadaşlar offside yoktu. Bence. Rodriguez, Ben Diaz, Mendy yaptı. Mendy doğru düzgün pas attı. Evet, Florenzi, Verratti, Neymar, Fernandinho, Fernandinho çalım atmadı. Marquinhos, Mbappe, Marquinhos ama Fernandinho, Fernandinho, Bernardo Silva. Bernardo Silva. Güzel bir hareket geldi arkadaşlar. Mbappe. Ben ya. Mbappe. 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 Kurtardık. Mbappe. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir açıydı. Rakip için Fernando Jun Bernat. Icardi. Ben Diaz. Bernardo Silva, Jun Bernat. Marcos. Arkadaşlar ölecektim ya. Şimdi vurayım. Rodriguez. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? E, futbolla alakalı Süper Lig'de. Fenerbahçe'yi tutuyorum. E, bir de arkadaşlar Fenerbahçe'nin şöyle bir sıkıntısı var. Bu alakalı bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar adamların e, böyle futbolla ilgili önemli bir şey. Mesela diyelim sizin bir futbol takımınız var. Derken Icardi gol attı. Mbappe mi Icardi mi? Mbappe. Arkadaşlar şimdi takımınızda anlaşabilecek oyuncular yapmanız lazım ki anlaşırlarsa eğer e, yani nasıl oynayacakları falan daha iyi karar verirler. Fenerbahçe'nin işte bu sıkıntısı var. Neydi, bir takım daha vardı. Yükselmeyi denerken çok düşüyordu. Fenerbahçe bu arada on yedi puandan geri on yedi puan herkese fark attı, sonra geriye düştü. Çünkü hocalarda hiç disiplin yok. Verratti, Di Maria söylerken gol yiyeceğiz galiba. Mbappe, Mendy, Laporte, Rodriguez ve maç bitti. Kaybettik ama olsun arkadaşlar. Iniesta'yı alıyoruz. Arkadaşlar Ryan Giggs'im var. Oynatmıyorum. Bu arada Messi de arkadaşlar. İyi dört milyon gol kampanyası galiba. Bak. Şu an dükkanda ya da gitmiş olabilir. iki üç gün önce vardı. Evet arkadaşlar. Şimdi ödüllerimizi alıp Iniesta'yı hemen alıyoruz. Arkadaşlar ben de şöyle görmüştüm. Iniesta yirmi altı bin beş yüz değil de yirmi altı bin, ay formaları girmiyorsun. yirmi altı bin beş yüz değil de yirmi altı bin üç yüz göründü. Çok aşağı indik. Ya arkadaşlar bundan sonra eğer bir tane daha yaparsam bakın arkadaşlar. Oha! Bir insan neden bunu buraya koyar ki? Allah'ını seviyorsan Konami. Allah'ım ya Rabbim. Yanlışlıkla baktım, niye koymuş? Arkadaşlar bakın. Bir sonraki video için bakın şu oyunculardan birini alayım ben. Söylediğim oyunculardan. Yani biriktirirsem arkadaşlar futbol puanı. Maldini, Cafu, Pirlo, e, Del Piero, Van Basten. Hangisini alayım arkadaşlar yorumlara yazın ama. Öncelikle Iniesta'yı almamız lazım. Allah. Iniesta geliyor. Iniesta geliyor. Evet. İkonik moment. Acaba kim? Iniesta mı? Iniesta tabii ki de. Iniesta değil, başka kim olacak? Maxlayalım hemen. Sonunda. Arkadaşlar bayağıdır biriktiriyorum. Iniesta doksan iki. Bayağı arkadaşlar güçlü oyuncularım var diyorsunuz da takımımı görünce bu güçlü oyuncular hiç kalıyor arkalarında. Bir yüz binlik basayım. Yeter bence. Iniesta doksan sekiz oluyor Barcelona'da max seviyesi. Maxlayıp Barcelona'yı seçince doksan sekiz oluyor. doksan altı. Evet arkadaşlar biraz daha yükseltelim. Bir birkaç tane on iki binlik basalım hop. seksen dört bin, seksen sekiz bin ya da seksen dört bin bastık. Arkadaşlar ben basıldığında geliyorum. Ah bastık arkadaşlar. Bitmek üzereydi. Şuna bakın arkadaşlar, bir gıdımlık kaldı. Ne kadar istiyor? Bakalım oyuncu ayrıntılarına ben pek anlayamıyorum ama bakalım. Sonraki seviye için iki bin iki yüz yetmiş iki tamam. Boş bir oyuncumu ben bir antrenör yapacağım arkadaşlar. Antrenörümü pek harcamak istemiyorum. Wijnaldum'u falan koysam diyorum. Ya Oliver Kahn artık salacağım ben takımda. bin iki yüz elli iki oyuncu seçince arkadaşlar daha yüksek veriyor. Şöyle Iniesta. Oliver Kahn yok, tamam. Neyse arkadaşlar. Ben bunu sonra bir türlü maxlarım. Ama olsun arkadaşlar. Orta sahalarımızda Pogba'ya artık elveda Pogba diyoruz. Ve Iniesta ya da koyduk. doksan sekiz Iniesta.
Neden Pogba'yı oynatmıyorsun, neden Iniesta'yı oynatıyorsun falan diyebilirsiniz. Ben arkadaşlar hep yüksekler oynatıyorum. Şu Morientes'in özellik, şu bu adamın adı neydi? Ee, Gerard Moriano mu? Moriano mu? Ne işte? Bizim şu yedeklerdeki oyunculara göre e, güzellikleri daha kötü olduğu için Harry Kane Aubameyang koydum. Evet arkadaşlar, takımımızın yine hali, takımımın yani çok güçlü bir fotoğrafını mı çeksek? Şöyle bir çekelim arkadaşlar. Çok güzel bir takım. Şöyle hemen fotoğrafları yükledik. Ekran görüntüsü kaydedildi. Arkadaşlar bu video burada bitiyor. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.